Arkadaşlar merhaba. Şimdi biz saklanmaca oynayacağız. Ozan saklanacak, İdil'in babası. İdil de onu bulmaya çalışacak. Hadi gel onu bulalım İdil'cim. Dur dur yavaş. Nereye gidiyorsun? Aa, buradaymış ki. <laughs> Bulduk ki hemen seni. Bulduk ki. Bu kadarcık mı saklanıyor? E buradasın hala. Burada İdil. Biz onu bulduk. Ay kayacak galiba ya. Aa kayıyor İdil. İdil baban kayıyor mu? <laughs> Dur bekle dur. İdil de gelsin o zaman beraber kayın. İdil hemen buldu seni. Ya ben de mi geçeceğim oradan? <laughs> Ben aşağı iniyorum arkadaşlar. Yok ben dur önden çekeyim sizi. Neredesiniz? Hangi kaydırak? Şu galiba. Heh. Hadi beraber kayın. Hop. Oley. Ozan hemen saklan saklan sen. İdil seni bulamasın. İdil. Baban saklandı. Hadi gel onu bulalım beraber. Bulabilecek misin? Çiçek kızım onlar çiçek. At onları ayağına. Aa, baban saklanmış dedim sana. Hah, gel hemen bulalım. Gel yardım edeyim ben sana. Bak nerede olabilir? <laughs> Gözüküyorsun ki. <laughs> Buldu bile. İdil gitti yine. İdil gitti, baban gitti. Gitti. Nerede? Bak bak bak. Ya gitti yine, ne yapacağız? Bakalım nereye saklandı şimdi? Nereye saklandın? Aa, yine kaykaya saklanmış bu baban ya. Yine saklanmış. Yine bu sefer şu kaykaya. Seni beklesin mi? Hadi bekle babası. Aa, kaçtı kaçtı. Kaçtı gitti. Ay kaçtı gitti babası. Kaydı mı acaba? Acaba kaydı mı? Ha, bekliyormuş. Dur ben sizi önden bakayım.
Gel benim arkama gel. Gel beraber kayacağız gel.
Çekeyim. Ben buradayım.
Gel.
Ben de mi geleyim?
Gel ben seni tutacağım gel.
Ben şuradan bakayım size.
Gel. Gel beraber kayacağız. Bak buradan hemen korkma.
İdil bundan korkuyor musun yoksa?
Gel korkma gel. Buradan gel bir.
Aa, üstü kapalı diye kaydıraktan korkuyor.
Gel bak. Gel bakalım korkarsan kaymayız gel.
Hiç korkunç değil.
Gel bak.
Hiç değil anneciğim. Bak babanla beraber kay.
İstemedim.
İstememiş. O diğerini istemiş.
Tam oradan kay hadi.
Sen oradan kay o zaman.
Ben buradan kayıyorum sen oradan.
Evet.
Ben kayıyorum.
Gitti.
Bakalım İdil nereden kaymayı tercih edecek? Babası buradan kaydı. <laughs> İdil de burada. Ozan sen nereye saklanacaksın ya? Saklanacak yer kalmadı. <laughs> İdil kayıyorken saklan saklan. Aa, ayakkabın acımıştır. Ayağına ne oldu? Heh, gel bakalım şimdi. Anneciğim bunlar çiçek çiçek. Bak çiçek bunlardan korkuyor ya. Tamam ben yapayım gel. Heh. Oldu mu? Bak. Bak hiçbir şey yok. Allah Allah. <laughs> Nerede saklanmış baban? Nerede? <laughs> Nerede? Gitti. <laughs> Gitti. <laughs> Gitti o tarafa. Bakayım İdil nerede? İdil de buradan koşuyor. İdil bak bak. Bak şurada zıplama şeyi var. Oraya zıplayalım mı orada? Bak gel. Gel orada zıplayalım Ozan. Ozan gel gel. Bak şimdi burada zıplama şeyi var. Aa, ama biraz dağılmış. Dün dün zıpladı İdil bunda. Bunda zıplayacak mıydın? Dur ben düzelteyim.